Hepsi üzgün. Kim üzgün? Ha, A Haber, evet. Bu Meral Akşener'in tekrardan masaya girmesi kesinlikle güzel oldu. Yani öbür türlü olacak gibi değildi yani. Meral Akşener'in masaya girmesi güzel oldu. AK Partililer zaten gördüğünüz gibi A Haber bugün suratları hepsi asık, 5 karış. Daha kötü oldukları fotoğraf da var hatta. Nerede o? Ha şu. A Haber'dekilerin suratları asık. Çünkü Meral Akşener'in olmadığı bir şeyde seçim zor kazanılırdı. Tekrardan birlik olmaları tabii ki çok iyi oldu yani. Buna kimse bir şey diyemez yani. Meral Akşener denedi diyelim. Meral Akşener denedi ve çok da kötü bir sonuç değil baktığımız zaman. Tam istediğimiz şey değil ama kötü bir sonuç da değil yani. Şöyle bir metin açıklandı. Nerede? 12. maddesi önemli. Kılıçdaroğlu aday oldu. Evet, yani pusulada Kılıçdaroğlu'nu göreceğiz. Artık bu bir zaten belliydi ama resmi olarak bugün artık bunu söyleyebiliyoruz. Resmi olarak Kılıçdaroğlu aday oldu. Hayırlısı, uğurlusu neyse o olsun. Yapacak bir şey yok. Yani pusulada Kemal Kılıçdaroğlu'nun suratını göreceğiz. Bugün tekrar görüştüler ve şöyle bir şey oldu. Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır. Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacak Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Yani bu da şu demek, mitingleri beraber yapacak işte. Karadeniz'de Ekrem İmamoğlu falan miting yapacak. Birlikte miting yapacaklar. Ondan sonracığıma işte Anadolu'da Mansur Yavaş konuşacak. Oy isteyecekler vesaire. Birlikte üçlü, yani teknik olarak 3 tane aday var gibi düşünüyoruz. 3 tane aday var. Tam olarak istediğimizi alamasak da aldık yani. 3 tane aday var gibi bir şey ama önünde Kılıçdaroğlu var. Üçlü olsun güçlü olsun gibi diye bir şey. Ya bu sistemi kim icat etti bilmiyorum. Kötünün iyisi bir oldu yani. Kötünün iyisi oldu. Bilmiyorum bunu neden baştan icat edemediler anlamadım. Yani güçlendirilmiş bir cumhurbaşkanı adayı olacak yani. Baktığımız zaman öyle görüyoruz şu an. Güçlendirilmiş bir cumhurbaşkanı adayı. 3 tane cumhurbaşkanı adayı var gibi bir şey. Zaten bu gelecek sistemde cumhurbaşkanı önemsiz olacak. Olay kazanmak aslında. Cumhurbaşkanı sadece imza atıp geçecek yani. Kılıçdaroğlu önemli bir rolde değil. O hamleyle bir günde o kadar fazla oy topladılar ki Meral'e helal olsun. Güzel oldu abi. İyi oldu. Yani Meral Akşener'in girmediği, tekrardan katılmadığı bir şey kötüydü yani. Öyle bir şey istemiyordum yani, o güzel oldu. Kılıçdaroğlu'nun açıklama yapacağını biliyorum. Dur bakalım. Açmış, şey yapmış mı? Kılıçdaroğlu'ya oy verilmez. Yani sen bilirsin abi, Erdoğan'a basabilirsin ikinci turda. Kılıçdaroğlu görürsen yani çok memnunsan basarsın.
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Sevgili eşleri Selvi Kılıçdaroğlu'yla
Bakalım. Şimdi burada şeyi bekliyorum. Burada şöyle bir durum var. Az önce bir iki saat öncesinde Kılıçdaroğlu bu Saadet Partisi Genel Merkezi önünde tek başına konuştu. Yani bir Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu'nun da yanına alsa çok daha güzel olacaktı. Çünkü şu an yaptıkları, getirmeye çalıştıkları sistem o şekilde. Evet, metinde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun ismi geçiyor. Ama ilk şeyde görmedik. Şimdi bakalım burada ne olacak bilmiyorum. Buna vereceğime ağaca veririm daha iyi. Oğlum la siz Erdoğan'dan memnun değilseniz verecekseniz biz Anadolu'daki bir şeyden haberi olmayan, köylü dediğime de kusura bakmayın ama yani Kılıçdaroğlu'nu sevmeyen, Kılıçdaroğlu'nu PKK'lı gözüyle bakan insanları ikna etmeye çalışmak için Kılıçdaroğlu aday olmasın dedik yani. Ben vereceğim. Ha, biz söyledik. Elimizden geleni yaptık. İnce'ye neden vermiyorsun? İlk turda isteyen istediğine verebilir arkadaşlar. İkinci turda Muharrem İnce olmayacak. Rüyanızdan uyanmanızı tavsiye ediyorum. Özür dileyerek söylüyorum ama. İkinci turda İnce olursa bakarız. Nereden biliyorsun? Öyle çünkü hayat Twitter'dan ibaret değil.
ruhları şad olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, izin verirseniz şimdi
Sayın Cumhurbaşkanım diyorlar artık.
Cumhurbaşkanı yardımcılarımızı anons etmek istiyorum.
<laughs>
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu.
Aha! Güzel. Güzel. Bak ilk de yoktu. Tamam, Ekrem İmamoğlu da yanında olacak. Hadi konuştursunlar bir de. Böyle güzel bak. Hep birlikte olurlarsa güzel.
Cumhurbaşkanı yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Çok iyi. Böyle ol. Böyle güzel. Böyle birlikte yapacaklar. Mitingleri birlikte yapacaklar.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çok saygıdeğer genç arkadaşlarım. Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Şimdi Türkiye'nin tam vakti.
Let's go!
Gün doğuyor, umut yeşeriyor.
Göndereceğiz AK Parti'yi.
Aydınlık gelecek, dürüst siyaset, onurlu bir Türkiye için. Barış için, sevgi için, umut için, özgürlük için, üretim için bize katılın. Adalet için bize katılın. Huzur için bize katılın. Liyakat için bize katılın. Bereket için bize katılın diyerek gençlerimiz için dostlarıyla yola çıkan milletin sesi 13.
Burası CHP Genel Merkezi. Güzel, çok güzel şu an. Hepsinin birlikte olması güzel.
Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla sizleri baş başa bırakıyorum.
Hadi bakalım. Ankara'ya ne olacak o zaman? Hem belediye başkanı olup hem cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklar kardeşim.
Teşekkür ederim.
Öyle bir sistem icat ettiler.
Teşekkür ederim.
Böyle bir şey varmış ve bizim yeni haberimiz oluyor. 3 tane aday var teknik olarak.
Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. İki değerli arkadaşlarım Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'la birlikte bir yola çıktık.
Aha!
Yolumuz aydınlık olsun.
Güzel bir gecedeyiz.
Güzel. Güzel başladı.
Berat Kandili'ni andığımız gecedeyiz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz.
Benim bir edit hazırladım.
Birlikte yaşamak istiyoruz.
Verimli şeyi alırsam atacağım.
Değerli arkadaşlarım, bugün bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak karşınızdayım.
<laughs>
Uzun zamana yayılan emeğin özveriyle ilmek ilmek örülmüş bir ortak aklın sözcüsü olarak sizlerleyim. Ben ve ittifakımız bu ülkeyi akılla, erdemle, liyakatle yönetmeye adayız. Ben sadece bir cumhurbaşkanı adayı değilim. Bereket, huzur ve adalet hasretinin de adayıyım. Gülümseyen yüzleri tekrar görmek için adayım. Bir seçimi kazanmaktan fazlasına adayım. Gönülleri kazanmaya, kaygıları gidermeye, korkuları aşmaya, küskünleri barıştırmaya ve sofralara bereketi getirmek için adayım. Ama sadece ben değil, her vatandaşım, oy vermeye gidecek olan herkes bu ülkeyi hak ettiği yaşam için değiştirmeye adaydır. Kader dedikleri bu nizamı değiştirmek istiyoruz.
Adam aday. Adam ada.
Sevgili halkım, sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, kimler aday biliyor musunuz? Ankara'da elektriği kesilen İbrahim'e misafir oldum. İbrahim Bey adaydır. Bartın'da maden faciasında hayatını kaybeden maden işçisi Rıdvan'ın ailesini ziyaret etmiştim. Rahmetli Rıdvan'ın oğlu Emrullah adaydır. Şanlıurfa'da evladı için nöbet tutan Emine Şen Yaşar'a sarıldım. Emine Hanım adaydır. 8 Şubat'ta Samandağ'da içeride annem, abim ve babam var.
Mansur Yavaş niye bu kadar sinirli?
Ses veriyorlar.
Mansur Yavaş'ın genel surat ifadesi öyle değil mi?
Termal kamerada ısı da var. Ama girecek ekipman yok diye bize feryat eden gencimiz aday.
Yaşlı adam yani.
Tüm depremzedeler aday. Böyle bilmeniz gerekiyor.
İktidar.
Sadece ben değil, 84 milyon aday, 84 milyon.
Ben de mi adaymışım?
Hani şu Sadat militanlarıyla korkuttuklarını sandıkları 84 milyon, ekmeği, suyu, geleceği çalınmış o 84 milyon, o 84 milyon da aday.
Ben de adayım lan. Ersan Şen. Ben de Ersan Şen'im. Hepimiz Ersan Şen'iz.
Hak ettiğimiz düzeni hep beraber kuracağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Aday ben değilim, aday hepimiz.
Bir Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş. Mansur Yavaş çok konuşmaz da bir Ekrem İmamoğlu en azından konuşsa daha iyi olacaktı ama. Neyse, bu başlangıçta da olması lazım ya. Ya Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında bir şey yok. Normal düz konuşma da. Aha bitirdi yayını. A Haber açsana.
Yayınımıza sürekli konuk ediyoruz ama genelde Skype'tan bağlanıp stüdyoda ikinci.
A Haber'de ne var lan harbiden, bayağıdır sabah baktım en son.
Hı hı.
Yani gelen herkesin istikrarla yönetebileceğini düşünüyor. Çünkü öyle bir 20 yıl geçirdi yani.
Bir şekilde yönetilir diyor belki de, değil mi?
Öyle düşünüyor zaten biz konuştuğumuz zaman. Ama gençler ne kadar etkili biliyor musunuz siyasette?
Ne kadar?
Gençler nihayetinde bu çocuklar tecrübesiz, aileleri var. Yani anne baba var.
Öyle mi?
Onlar geçmişi yaşadılar. Onların büyükleri var. Bizim hala Türk toplumu %73 aile bazlıdır. Yani kim ne derse dersin.
Öyle mi?
Aile karar verir bizde. Yani büyükler der ki çocuklara,
Evet.
Yo, ben kendi kararlarımı veriyorum.
gençlere, bakın siz böyle düşünüyorsunuz ama geçmişte böyle böyle biz bunları yaşadık. Hatırlayın bizim dönemimizde Cumhuriyet anlatılırdı.
İlyas Salman akademisyenmiş.
İşte o kıtlıklar,
Evet.
Neyse.
İkinci Dünya, yani bir yıl boyunca zaten atayamayacak. Çünkü onlar belediye başkanı. Buna kanun veya bizim anayasamız imkan vermiyor.
Ya bir susun abi. Aynen anayasa çok biliyorsunuz ya.
O zaman bu dönem
Ya anayasa manayasa çok biliyorsunuz, her şeyden bir haberiniz var. Olacaklar kardeşim Cumhurbaşkanı yardımcısı. Ha, ona göre Erdoğan 3. kez aday da olamıyor yani. Anayasaya o da aykırı. Onu da konuşsanız azıcık ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan da anayasaya göre ona bakarsak aday olamıyor yani. Anayasa da anayasa. Şimdi aklınıza yeni geldi anayasa. Öyle oldu. Onu şey yapmışlar, dur bakayım. Ha, Mehmet Uçum diye bir adam. Kim bu? Cumhurbaşkanı Başdanışmanı. Anayasaya göre vesayet makamı ile belediye başkanlığı asla birleşemez. Aynı kişinin hem Cumhurbaşkanı yardımcısı hem belediye başkanı olması anayasanın açık ihlalidir. Küresel sömürgecilerin planları da var. Burhi ağabey yazmıştı buna güzel bir cevap. Dur bakalım. Zırva. <laughs> Tutuştu ve zorluyor. Anayasa 125 merkezi idare mahalli idareler üzerine mahalli hizmetlerin idarenin bütünlüğü ilkesine uygun şekilde yürütülmesi amacıyla kanunda belirtilen esas ve usuller dairesinde idari vesayet yetkisine sahiptir. Anayasayı hatırladılar. Yani anayasaya yeni akıllarına geliyor. Bu yasak bir şey değil. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş mitinglerde vesaire muhtemelen olacak. Evet, Kılıçdaroğlu, pusulada Kılıçdaroğlu gözükecek. Pusulada Kılıçdaroğlu var ama Şu poz vesaire bu bile yeterli şimdilik başlangıç için.
Mansur Yavaş'a.
Yani Karadeniz'de Ekrem İmamoğlu, Anadolu'da Mansur Yavaş mitingleri böyle birlikte yaparlarsa, bu süreci güzel bir şekilde devam ettirirlerse seçim kazanılır. Direkt olarak Kılıçdaroğlu aday olmaması tabii ki daha iyi olacaktı ama bu saatten sonra iş işten geçti. Yani bu saatten sonra Cumhurbaşkanı adayı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Erdoğan'ı göndermek için bu adam ikinci turda ya da tek turda, artık bilmiyorum nasıl olur. Tek ilk turda bitirilir mi seçim emin değilim. Ama Erdoğan'ın karşısında Kemal Kılıçdaroğlu'nu gördükten sonra yapacak bir şey yok. Ben oyumu vereceğim. Sizlerin de vermesini tavsiye ediyorum. Yani zaten bizim amacımız Kılıçdaroğlu aday olmasın derken ki amacımız, en azından birçoğumuzun amacı öyle diyeyim. Gizli AK Partililer de olabiliyor tabii ama birçoğumuzun amacı Anadolu'daki insanlar işte Kılıçdaroğlu'nu sevmediği için, Kılıçdaroğlu'nu Deccal olarak, Kılıçdaroğlu'nu PKK'lı, Kılıçdaroğlu'nu FETÖ'cü olarak gören insanlar sevmediği için Kılıçdaroğlu'na oy vermez diye demiştik. İstememiştik ama şimdi garip bir şey çıkarttılar. Kılıçdaroğlu yine aday ama ne bileyim mitinglerde vesaire Anadolu'da mesela Mansur Yavaş, seçmenin fikri değişir yani. O yüzden çok da kötü değil. Bu saatten sonra desteklemek düşüyor. Kılıçdaroğlu seçimi kaybederse o zaman görüşeceğiz. Ama şimdilik seçim süresince, yani 14 Mayıs'a kadar, 14 Mayıs'ta olacak bu arada seçim. Erdoğan bugün tekrardan söyledi onu. 10 Mart'ta resmi olacak. 14 Mayıs'ta seçim olacak kesin artık. Erdoğan bugün tekrar söyledi onu. 14 Mayıs'a kadar bekleyeceğiz.